Selam, aldıklarıma bakalım. Şimdi en heyecansız, yani bundan başlıyoruz. Işık normal. Ama açacağız. Patlatamadım. Aga neyse. Bari açalım. Doğru düzgün. Neyse. Neyse. Bekle. Bu şekilde çıkarttık. Bunlar sonra. İkinci en heyecansızı boyalarım. Bu boyaları aslında ben böyle hamur yaptım. Ondan da şekil verdim hamura. Ama o hamur şu an renksiz. O yüzden boyamak için böyle akrilik, akrilik boya herhalde bu. Ondan aldım. Açtım. İşte normal boya arkadaşlar. Bunu tam açmam gerek yok aslında. İşte böyle rengarenk boyalar işte. Bunun böyle durması lazım. Şimdi ikinci en, yani üçüncü en, en heyecanlısı bu. Benim istediğim bu arada şu haberiniz olsun. Ya da bu değil ya. En son göstereceğim. Neyse ben şunu da açalım. Bu da böyle bir anahtarlık olacak. Bu şekilde şunu çıkartalım. Aa, ses çıkıyor. Ha. Seçip geliyorum. Seçtim. Şimdi böyle bir şey oldu.
İşte bu şekilde anlamadım. Neyse öbürlerine bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu. Buradan ya da A S M R hadi.